Kardeşimiz doğru söylüyor. Aynen öyle yapıyorlar. Şeytanın, iblisin nasıl övülecek bir tarafı olabilir? Allah bize her şeyi olduğu gibi beyan etmedi mi? İblisin kim olduğunu, neden secde etmediğini, kibirlenip kibrinde direndiğini buyurmadı mı? Neden bize böyle haber veriyor? Siz de iblisin durumuna düşmeyin. Allah'ın rahmetinden mahrum olmayın. Kovulmayın. Taşlanmayın. Allah sizi reddetmesin, dergahından kovmasın. İn aşağı, orası senin kibirleneceğin yer değildir demesin diyedir. Çok önemli bir meseledir. Şeytan işte Allah'ı seviyormuş. Şeytanda bir zerre iman olsaydı, eğer Allah'ı sevseydi, hemen secde ederdi. Ona itiraz etmezdi. Tam tersine şeytanın vasfı kibirlenmektir, büyüklenmektir. Kendini hayırlı görmektir. Öyle söyledi zaten. Ben ondan hayırlıyım. Onu çamurdan, beni ateşten yaratmışsın derken bir de ona nefettiği ruhu inkar etti, yok saydı. Hiç duymamış gibi yaptı, anlamamış gibi yaptı. Ben ona ruhumdan nefedince secde edin emrini hiç duymamış gibi, sanki o çamur tarafına secde edecekmiş gibi konuştu. İblis kibirlendi, kibrinde direndi. Yani evet, bir anlık böyle kibirlense, sonra tövbe etse. Kime karşı kibirlendi? Önce Allah'a karşı. Niye? Ben biliyorum dedi. Ben senden daha iyi biliyorum dedi. Ben ondan hayırlıyım ama sen onu benim önüme daha hayırlı olarak koydun ve ona secde et dedin. Ben senden daha iyi biliyorum demiş oldu. <clears throat> Eğer biri Allah'ın bir emri, bir hükmü karşısında bence bana göre dese iblis olur. Allah'ın rahmetinden mahrum kalır. Yani yaratılmış bir kul olarak, iblis de bir kul. Cinlerdendir. Cinler de abd olsun diye yaratılmış. Ve mâ halaktu cinne vel inse illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları sadece bana abd olsunlar diye yarattım. Şeytanlar da iblise tabi olanlardır. Onun haklı olduğunu söyleyenlerdir. Kendi üstünlüklerini kabul edip biz daha hayırlıyız deyip iblise tabi olunca onlar da şeytan oluyor zaten. Hepsi aynı konumdadır. İnsana kaybettiren, cinlere de kaybettiren, kulluğunu kaybettiren, Evet, kibirdir. İnsanın kibirlenmesidir. Ben biliyorum demesidir. Ben akıllıyım demesidir. Ben zenginim demesidir. Ben şöyleyim ya da ben böyleyim deyip kendini üstün görmesidir. Diğer insanlardan, diğer varlıklardan kendini üstün görmesidir. Yani kendini kul olarak görememesidir. Eğer kendini kul olarak görmüyorsa kibirleniyor. Kul olarak görüyorsa o haddini bilir. Nerede durması gerektiğini bilir. Rabbine nasıl secde etmesi gerektiğini, emrine, hükmüne nasıl itaat etmesi gerektiğini, her emri karşısında işittik ve itaat ettik demesini bilir. Ama şeytan bunu bilmedi, bilemedi. Kendi nefsine yenik düştü, kibrine yenik düştü. O kadar kibirlendi ki, evet, kendisini yaratan Rabbine karşı ben daha iyi biliyorum dedi. Ben haklıyım dedi. Onun için İblisten daha adi, daha alçak bir varlık yoktur. Kim de ona tabi olursa o da onun gibi adi ve alçak olur. Kim kibirlenirse, kim Rabbinin emrine karşı gelirse, bence bana göre derse, evet o da İblise arkadaş olur. Onun gibi kovulmuş olur, Allah'ın rahmetinden mahrum kalmış olur, lanetlenmiş olur. Hem de ebediyen, ebediyen kaybeder. Ama mümin hiçbir zaman Rabbine karşı bu saygısızlığı yapmaz. Böyle kibirlenmez. Ne ona karşı ne de herhangi bir Adem'e karşı, herhangi bir Adem, herhangi bir kula karşı kibirlenmez. Ben ondan hayırlıyım demez. Kimin hayırlı olduğunu Allah biliyor. Kimin hidayette olduğunu Allah biliyor. Onu yaratan sahibi Rabbi biliyor. Kimin Allah'a daha yakın olduğunu Allah biliyor. Kimin cennetlik, kimin cehennemlik olduğunu Allah biliyor. Bununla beraber Allah onun alametlerini haber vermiştir. Şöyle yaparsanız yeriniz cennet, böyle yaparsanız cehenneme gidersiniz. Şeytana, iblise tabi olmuş olursunuz. Onun için bütün küfrün de, şirkin de sebebi kibirdir, kibirlenmektir. Ben biliyorum, bence bana göre ben akıllıyım deyip kendi kendini, kendi nefsini ilah edinmektir. Sonuç budur. Ben biliyorum, bu durumda benden daha iyi kimse bilmez. Bununla beraber ben hayırlıyım. Hiç farkında olmadan kendi nefsini ilah edindi, nefsine taptı. Allah'a kul olmaktan, Rabbini dinlemekten yüz çevirip kendi nefsini dinledi, nefsinin hevasını ilah edindi. Bilgisini ilah edindi. Dolayısıyla kafir oldu, Kafir oldu, müşrik oldu, lanetlendi, şeytan oldu, iblis oldu. Hayır bunun neresinde? Yok Allah'ı seviyordu da onun için kendini feda etti. Böyle bir şey düşünülebilir mi? İnsan böyle bir şeyi nasıl söyler? O kimdir ki Allah için fedakarlık yapsın? Allah'ın fedakarlık yapılmaya ihtiyacı mı vardır? Haşa. Bu kelime insanı küfre götürür. Sanki Allah'ın ihtiyacı var, o da Allah'ın ihtiyacını karşılıyor. Kendini feda etti. Allah öyle buyurdu. Kullarımdan öylesi var ki, müminlerden öylesi var ki, Allah'ın rızasını kazanmak için kendini helak eder. Ama Allah onlara karşı rahimdir. Gafur ve rahimdir. Allah müsaade etmiyorum, tutuyorum onu, müsaade etmiyorum. Yani Allah için rızasını kazanmak için öyle bir tavrını ortaya koyuyor ki kendini feda ediyor. Ona müsaade etmiyorum dedi. Kul kendini Allah'a rızası için feda eder. Emrine karşı gelerek fedakarlık mı olur? Yok şunu biliyordu da bunu biliyordu da kim bunu söylediyse o da şeytana tapmış oldu. Şeytanı haklı görüyor. Yani o mecusilerden ne farkı vardır? Ya da o Ezidilerden ne farkı vardır? Evet, şeytanı haklı görmek. Şeytan ona öyle bir hükmediyor ki, onun gönlüne öyle vesveseler veriyor ki, bu vesveseleri Allah'tan zannediyor. Bence diyor şeytan böyle mübarek biridir. Bunu şeytan ona söylüyor, söyletiyor. Kendine taptırıyor. Öyle tasavvuf ehliymiş, ne tasavvufu, böyle tasavvuf mu olur? Hiç kimse Allah'ın apaçık hükmü ortadayken onun dışında bir söz söyleyemez. Söyleyen imanını kaybeder. Allah iblise, şeytana, onunla beraber olanlara gazap etmiştir. Hepsini birbirine bağlayıp cehenneme atın diyor. Sen diyorsun ki o böyle fedakar biriydi. O böyle fedakar biriydi. Allah ona zulmediyor o zaman. Onu cehenneme atmakla, onu lanetlemekle ona zulmediyor. Bana sana gelmez mi? Yani bu kelime küfür bir kelime olmuyor mu? Onun için herkesin haddini bilmesi gerekir. Rabbine karşı edepli olması gerekir. Allah'ın vahyi ortadayken, ayetleri ortadayken, yani böyle kendi kendimize bir şeyler üretip, bence bu böyledir diyebilir miyiz? Nasıl söylenir o öyle? Tasavvuf yolu, edep yoludur. Edep. Allah'a karşı edep, Allah'a karşı hürmet, Allah'ın ayetlerine, vahyine, Kur'an'a karşı edep, hürmet. Hürmet onu dinlemektir, ciddiye almaktır, hikmetini anlamaya çalışmaktır. İnsana karşı edep ve hürmet.
Yoksa bunu söyleyen Rabbine karşı edepsiz olduğu apaçık ortadadır. Kim olursa olsun o fark etmiyor. Yok ben işte yani şunu biliyorum, bunu biliyorum. Sen de onun gibi kibirlendin. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey olur mu? Eğer tasavvuf ehli ise o veli demektir. Veli, Rabbine karşı hiç ondan daha hürmetli biri olabilir mi? Daha edepli biri olabilir mi? O hiç Rabbinin huzurunda konuşabilir mi? Onun söylediği dışında bir şeyi nasıl söyleyebilir? İblisin durumuna düşüyor. O Rabbinden haya edendir. Tasavvuf ehli deyince Rabbinden haya edendir. Edepli olandır. Bununla beraber bir o kadar da dikkatli olandır, takvalıdır. Rabbine karşı haşyet ve edep içindedir. Hürmet içindedir. Edepsiz birini görürseniz, değil böyle müminlerin önde gelen özel velayete sahip olan biri olarak değil, bir mümin olarak bile görmek doğru değildir. Evet, İslam'ı kabul etmiştir ama daha iman kalbine dahil olmamıştır. Daha sevmek nedir, muhabbet nedir, aşk nedir, haşyet nedir, edep nedir? Daha bilmiyor onu. Yolu yürüdükçe öğrenecek. Onun için öyle Allah'ın vahyinin ölçüsüne vurmadan hiçbir şeyi kabul etmiyoruz. Reddediyoruz. Allah reddetmiş. Reddetmezsek Allah'tan yana değil, İblisten, şeytandan yana durmuş oluruz. Kardeşimize selam olsun.